Ya standart şunları başa hep koyuyorum ama zamanlar konusu olduğu için de dursun dedim, silmedim yine. Bugün zamanlardan past, future gibi belirgin tek bir alanda ya da çok her dilde olan versiyon değil de İngilizceye özel olanları göreceğiz. Üç tane temel zamanımız vardı. Past tense, future tense ve present tense diye. Bunların hepsinin tabii ki continuous'u da olabiliyor. Geçmişte bir noktayı seçersek o bizim için past tense'ti. Dün seni gördüm. 2 yıl önce emekli oldu. İşte geçen hafta okullar kapandı gibi. Oldu, bitti, finish. Gelecekte de neydi? İşte yarın yağmur yağacak. İşte 10 ay sonra yeni bir araba alacağım. Gelecek yıl mezun olacak gibi nokta atışı gelecekte bir noktayı işaret ettiğimiz zamanlar vardı. Ama present bunlar gibi hani zaman çizelgesi üzerinde bir noktayı değil de biraz daha geneli ifade ediyordu. İşte her sabah erken kalkarım. İşte her hafta sonu sinemaya gidersiniz filan gibi. Böyle nadiren işte pikniğe gideriz gibi genele yayılmış ama belli sıklıklarla yapılan işler, alışkanlıklar veya hayatın genel geçer kuralları, işte su 100 derecede kaynar gibi şeyler de neydi? Present'la yapılıyordu. Şimdi bunlar her dilde az çok olan zamanlar ama perfect tense'lere gelince perfect tense'ler biraz daha İngilizceye özel gibi. Avrupa dillerinde de belki kısmen olabilir ama Türkçe'de böyle bir zaman yok. Konuşma anımız şu an ortadaki çizgi. Zaman sağa doğru böyle ilerliyor. Bir olay var ki geçmişte başlamış, konuşma anımıza kadar geliyor. Buna ne diyorduk? Daha önce görmüştük. Present Perfect Tense. Bu sürükleme olayı bu ana kadar gelmeyip de geçmişte bir noktaya kadar geliyorsa o zaman da Past Perfect oluyordu. Yani aralarında çok bariz bir fark yok ama Present Perfect Tense'in çok fazla kullanım alanı var. Past Perfect daha sınırlı. Mesela Present Perfect Tense'le hayatımda hiç konularını filan da yapabiliyoruz. Veya yakın bir anda, birazdan söyleyeceğim, birazdan detayına gireceğiz. Henüz bitmiş olayları da bazen perfect'le söyleyebiliyoruz. Gibi gibi farklı kullanım alanları var ama past perfect biraz daha geçmişte bir olay olmuş. Şu dikine olan çizgi bir olayı gösteriyor. Mesela seni gördüm. Seni görene kadar 2 saat bekledim dersem işte o görme anına kadar bir sürükleme olduğu için bu da past perfect oluyordu. İkisinde de aynı sürükleme mantığı var. Zaman periyodu içeriyor. Ama bu olay gelecekteki bir noktaya kadar gidecekse o zaman da future perfect demiştik. Neydi future perfect'in esprisi? Diyelim ki okulu bitirdiğinde 4 sene okumuş olacak. Şimdi okula başlamış mı, başlamamış mı, bir senedir mi okuyor, 2 senedir mi okuyor, yoksa son sınıfta mı? Bunların önemi yok. Ama bir tane gerçek var. Okul burada bitecek, gelecekte bir tarihte ve o okul bittiğinde sen 4 sene okumuş olacaksın. Bu da Future Perfect. Bunu daha önce de gördüğümüz için üzerinde burada çok durmuyorum. Şimdi kısaca bir dizilişlerine bakalım bunların ve hemen örneklere geçelim aslında. Diziliş aslında yazıyorum bunları ama hani hepiniz hem bu kadar zamandır öğrendiniz artık hem de biz ilk derslerimizde bile perfect yapabiliyorduk zaten. Ha, biraz detayına girmiş olmak için belki aklınızda soru kalmasın diye tekrar yazıyorum bunları. Diziliş hep aynı aslında. S, V, O. O'nun da açılımı nesne belirteç yer zaman. Ama bu zamanına göre bu V'yi fiili alıp çeken şey neyse ona göre yardımcı fiil gelebiliyor başına. Present'la past biraz daha özel. Onlar da bazı durumlarda gelmiyor. Oluş cümlelerinde present ve past'ta özel bir durum var. Oluş cümleleri sorusunu ve olumsuzunu kendi başına hallediyor. Yardımcı fiili hiç istemiyor yanına. Ama perfect tense'te böyle bir şey yok. Her zaman yardımcı fiil geliyor. Oluş cümlesi de olsa bu, bir eylem cümlesi de olsa fark etmiyor. Her zaman aynı yardımcı fiiller geçerli. Ve dizilişimiz düz cümle her zaman böyle. Olumsuz cümlede ne olacak? Sadece yardımcı fiile bir olumsuzluk eklenecek. Gerisi yine aynı. Have'le has farkı ne zamandı? Üçüncü tekillerde sadece he, she, it, Ahmet, Hasan gibi kelimeler olduğunda has, diğerlerinde have.
Olumsuzu dediğim gibi not ekliyoruz yardımcı fiilin yanına. Birleştirerek haven't, hasn't gibi de okuyabiliriz ya da ayrı ayrı da okuyabiliriz. Soru yaptığımızda başa geliyor. Yardımcı fiil geri kalanı, yani yardımcı fiil aradaydı. Aradan çıkıp baş tarafa geçiyor. Diğer diziliş aynı kalıyor. Olumsuz soruda da yine yardımcı fiile olumsuzluk ekleyip bir önceki dizilişin aynısı. Şimdi kullanım alanları diye bir şey dedim ben ama bunu biraz açmak için dedim aslında. Mesela yakın geçmişte kullanma diye bir şey var. Aslında şu cümleyi ben past tense kullanırım normal şartlarda. I lost my key derim. Ama bu çok yeni olduysa, hatta bazen şöyle örnek verirler. Yağmur, 3 saat yağmur yağdı, evet bir zaten 3 saatten dolayı 3 saattir yağmur yağıyor dediğim zaman ya da 3 saat yağmur yağdı dediğim zaman oradaki 3 saatten dolayı bir present perfect'tir zaten ama 3 saati koymayıp da yağmur yağdı deyip perfect kullanabilirsin derler. Neden öyle? Etkileri üzerinde görünüyorsa, sen mesela sınıfa girdin, sırılsıklamsın, üzerinden sular damlıyor, işte yağmura yakalandım, yağmur yağdı diyorsun ama bunu past tense'te değil de perfect'le yapabilirsin. Neden? Çok yakın bir geçmiş, daha yeni bitmiş, just finished durumu varsa ve etkileri de muhtemelen ortadaysa hala, o zaman aslında bizim Türkçe'de past tense olur diye düşündüğümüz şeyi perfect'le kullanabiliriz. Bu biraz hani bizim yakalamakta zorlanacağımız bir şey ama çok önemli değil. Past tense kullanabilirsin. Bunu niye anlatıyorum? Böyle bir cümleyi, anahtarımı kaybettim cümlesini perfect'le görürseniz şaşırmayın diye söylüyorum. O zaman ne anlamı çıkacak? Yeni olmuş bu olay. Henüz olmuş anlamı çıkacak. Normal kullanımı vardı. Bir de böyle bir ekstra alanı var diye düşünelim. Bir de hayatla ilgili genel cümleleri bazen böyle de kullanabiliriz. Past tense de mesela bu da aynı şekilde past tense olabilir. I have always wanted to see USA. Aslında bunu I wanted to see USA de diyebiliriz. Ama hayatla ilgili cümlelerde bunun bir değişik versiyonu da mesela hayatımda hiç cümlelerinde hayatımda hiç işte Japonya'ya gitmedim dediğimizde orada bir for, since vesaire yok ama hayatımda dediğim için O da biraz şey olmuş oluyor. Zaten doğduğumdan buraya diye bir sürükleme olmuş oluyor farkında olmadan. Bu tarz present perfect kullanımları da var. Present perfect'te dikkat edeceğimiz neydi? Mesela for ve since büyük ihtimalle cümlede geçebilir. For olursa bir periyot, yani mesela 5 gündür, 5 günden beri, 5 gün süresince, 5 gün boyunca, hangisi olursa olsun for. Çünkü 5 gün periyodu vermişim. Başlangıcı belli ise, işte diyelim ki çarşambadan beri, 1975'ten beri, Haziran'dan beri gibi bir tarih var. Oradan bu tarafa diye başlangıcı belli olan bir sürükleme varsa onları da since'le yapıyorduk. Bu hayatla ilgili cümlelerde bazen ever ve never'ı da göreceğiz. Ever yerine göre herhangi bir ya da hiç anlamına geliyor. Mesela soru cümlesinde geçerse hiç şurayı gördün mü derken have you ever seen diyebiliriz mesela. O anlamda hiç. Veya düz cümlede de ever anlamında olabilir. Never'sa, never'ın esprisi neydi? Asla, hiç, hayatımda hiç gibi anlamları var. Ama never geldiği cümlede bir tane daha olumsuzluğa ihtiyaç duymadan düz cümle yaptırıyor. Olumsuzluğu kendisi veriyordu. Bu perfect yapılarda bunları da göreceğiz. Yani cümlelerde karşımıza çıkacak. Ekstradan bu biraz daha yakın geçmişte daha çok kullanılan kelimeler mesela henüz, ikisi de henüz, just veya yet. Just pozitif cümlelerde kullanıyor. Mesela işte burada koyabilirdik. I have just lost my key diye. Veya yet, bu da genelde cümlenin sonuna gidiyor ve soru cümlelerinde ya da olumsuzlarda mesela
Could you find your key?
have you found your key yet? Ya da haven't you found your key yet diyebiliriz. Find'ın üçüncü hali bulmak, yani anahtarını henüz bulamadın mı derken böyle bir cümle kurup yet'i sona koyabiliriz. Already de bunlara benziyor. Çoktan, zaten anlamı veriyor. Hani bu tip sorularla karşılaştığınızda cevapta geçebilir already.
Yani birisi size derse ki henüz anahtarını bulamadım mı derse ya evet bulamadım diyeceksin ya da already found it diyeceksin.
Not yet.
Böyle kelimelerimiz de var. Şimdi örneklere geçeceğim ama aslında hazır bu sunumu açmışken Past Perfect'i de hemen dizilişine bakalım. Past Perfect'te ne değişiyor? Sadece yardımcı fiil değişiyor aslında. Ha, bu arada ben V'leri V3 yazmamışım ama V3 olacak tabii, biliyorsunuz. Bütün perfect'ler kendinden sonra, yani çektiği fiili üçüncü haline çevirir. Onu artık defalarca söylediğimiz için buraya söylemeye bile gerek yok. Olumsuzunda hadn't ya da had not, soru cümlesinde had başa gelecek. Bunlarda tek seçenek var. Öbüründe have, has diye iki tane seçenek vardı. Yani şahıslara göre iki farklı durum vardı. Past Perfect'te ise tek bir yardımcı fiille tamamını halletmiş oluyoruz. Bütün V'ler V3 halinde olacak. Present Perfect'te de tabii ki bütün V'ler V3 halinde. Future Perfect'te de gene konu aynı. Yardımcı fiil değişecek. Az önce had gelen yere şimdi will have gelecek. Yine V3 olacak fiilimiz. Olumsuzu bir de not eklenmiş hali. Soru versiyonunda will have başa gelecek. Diziliş hep aynı. Olumsuz soruda da will have not başta.